Ah, fucking bot, fucking bot.
Gireceğim diyorlar.
What the f...
Abi ne zaman Ne oluyor lan?
Fucking.
Oğlum adam spike aldı, B'ye gidiyor lan. Oğlum bu satıyor.
Ne oluyor? Karşıda ipten push atıyor lan.
Oğlum adam koşup öldü lan. <laughs>
I don't play against you now. I don't want to play with you. You are bot.
Ya.
Three stream snipe yazıyor lan.
Yayınımı söyle işte götaş.
We have two Turkish people here in London server for some reason.
Aynen raşit seni götüne.
Brim niye trollüyor? Türklerin Londra sunucusu oynamasından rahatsız.
Camdan.
Ali'nin bir de yayın yaptığını öğrenmiş. Ek olarak delaysiz olduğunu farkında. Bu durumdan da rahatsız. Öyle. Arkadaşlar Ali bana WhatsApp'tan şey yazmış. Londra sunucusunu kesin kaldır yazmış. Ben de inatla Londra sunucusunu kaldırmıyorum.
Cenk bunu. Aha karşıda. Karşı.
Ali full screen yap.
Abi dedim koyma.
Tamam yeneceğiz, elosunu alacağız dur. <laughs> Adam full screen yazdı altta. Bak adam ne yazıyor alttan. <laughs> Git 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 git. Ne olur git buradan. Lan beni tarıyor.
Seni biliyorlar oğlum oha.
Kafayı yersin Ali'yi ghostla. Ali ghostlanıyorsun.
Ah, fucking bot, bot again.
Gireceğim diyorlar.
What the f are you talking?
I know you, Brimstone, you dog.
Voila, voila, we're trolling this game.
Oğlum bu ne?
Ne oluyor abi?
Ali adam trollü trollü, kitle kitle.
Abi ne oluyor? Nereye geldin?
Haydi ile.
Smoke kitlesene. Clove al, Clove al.
I will fuck this
Ne yapma sonra?
<laughs> Clove al al al.
game.
Shut the fuck up lan, shut the fuck up lan.
<laughs> Clove al, maça bak da.
Ali, I take your RR, you dog.
Dodge atacaklar, dodge atacaklar.
Oğlum adam spike aldı, B'ye gidiyor lan.
Allah için benim için analiz etsene hile mi değil mi? Ben hile dedim ama belli yani şu.
Thank you. Thank you. Oğlum bu satıyor. Önüne smoke atalım gel gel.
Kim adam?
B önüne smoke at. Sen daha hızlı atarsın.
Ya neyse ya makara ya bana ne amına.
B'ye smoke at. Ölmesin. Why are you trolling guys? At smoke at çabuk çabuk. Götlü at. Oğlum adam koşup öldü lan.
Karşıda ipten push atıyor lan.
<laughs> Bunlar tryhard oynayacaklar merak etme şimdi.
Aynen. Abi Brimstone aynen o Brimstone valla. Klasiği falan da aynı. Brimstone when you my against bro you was really playing good but.
Yeah, but I don't play against you now. I don't want to play with you. You are bot.
Ya.
Try'ı stream snipe yazıyor lan.
Ha işte yayınımı söyle işte götaş.
Aa seni nereden tanıyorlar?
Ha işte yabancı ben global yayıncı oldum Cenk abim. Bunlar özellikle
Oğlum seni herkes ghostluyor o zaman lan. <laughs> Let's go A, let's go A guys.
tamam bugün spor yaparken kime söveceğim
We can win. Come on.
No.
belli oldu ya.
What's your problem with Clove?
We have two Turkish people here in London server for some reason.
Aynen raşit seni. Götüne
I mean, they deserve to lose. Like,
Go a doctor for your mentality. Heaven atlayacak sana.
Tik an.
Heaven al.
Satın alma evresi <laughs> rahat. Satın alacaklar.
Bro, mental hospital.
Bir arkadaş chat'e ne yazdı Ali? Satın alma evresi roundlardan daha uzun.
I desire, I will troll this game.
Harbi.
I desire, I will your mother.
And I'm gonna report this game to Riot. Brim niye trollüyor? Türklerin Londra sunucusu oynamasından rahatsız.
Tamam.
Ali'nin bir de yayın yaptığını öğrenmiş. Ek olarak delay'siz olduğunu farkında. Bu durumdan da rahatsız. Öyle. Neymiş? Hero. Z. Oğlum bunu iki nasıl banlayacaksın ya?
Bir de abi ikisine de engel çaksana, geldiklerinde anlayak.
Abo. Sıkıntı. Arkadaşlar Ali bana WhatsApp'tan şey yazmış. Londra sunucusunu kesin kaldır yazmış. Ben de inatla Londra sunucusunu kaldırmıyorum.
Cenk
Karşıya geldiklerini nasıl anlayacaksın? Anlamak zor. Ali adamlar karşımızdaysa bizi ghostlayacaklar. Gurur duyuyor o yüzden.
Aynen.
Sadece Londra sunucusu Q'ladım.
Abi bu arada bir şey söyleyeyim.
Ne?
Ciddi mi diyorsun? Aha karşıda. Pay ananı ya. Abi Londra golamışsın Cenk abi.
Ali full screen yap.
Abi dedim koyma seni, neyse.
İşler tamam, yeneceğiz, elosunu alacağız, dur. Yok yok, full <laughs> adam full screen yazdı altta. <laughs> Kafayı yersin Ali ghostla. Ali ghostlanıyorsun.
Abi sen dedim bu server gol buna giriyor dedim. Biliyordum çünkü.
<laughs>
Hep bu geliyor, bunu giriyor.
Ali bunları yenmemiz lazım bak, bunlar çok önemli şu anda.
Abi şu an hayatımın en tryhard maçını oynayacağım.
Of var ya, gülmekten ateş edemiyorum gerçekten. Bak şu an o kadar şeyi keyif alıyorum ki.
Ya Londra golama dedim, goladı ya.
<laughs> Ateş edemiyorum. Ateş edemem ben böyle. Vallahi bak şu an çok şey durumdayım ya. Troll durumdayım yemin ederim. <laughs> Yanlışlıkla ettim, buna takılmayın. Ali bence bak 2 dakika yayınla 25 saniye delay koy, geri aç.
Are you my friend?
Top clear close door.
Full screen'de kalacağına bence.
I'll trap B.
Hani insanlar oyunu izlesin. Delay koy gel. <laughs>
Ne oldu ya?
Waffle report diyeceğiz ya.
Hareketlerdeyim ya.
Herhalde ban yerler yani. Bence yerler.
Ne tip?
Bir ben ya.
<laughs> Human diff. <laughs> Human diff yazdı adam. <laughs> Mid steps again.
Mid ya.
Lan niye öyle kırılmadı?
Tomorrow middle and one B maybe already.
Link, ben link, link, link.
Middle and B.
Nice. B lurk olabilir.
He killed me on B.
Bravo.
Ne ananı? Ulan vurdum var.
Should be clear.
Kurmadı, kurmadı, kurmadı.
Plant.
NT NT olur öyle şeyler Ali'ciğim.
Ya bir insan nasıl böyle bir insan olabilir?
NT olur öyle şeyler.
Oynayışı bile göt yani.
Bak adam ne yazıyor alttan. <laughs>
Ya ben de mutele abi, sen de ya.
30 saniye delay stream yazıyor. <laughs>
Abi Dedim sana dedim. Abi bu adam insan değil, insan değil.
Yüzsüz ya.
Bak
Az önceki maç rakibi Ali'nin linkini attı o bizim takımdayken İbo.
bu adam sevmiyorsa ben doğru yoldayım.
Yüzsüz şu ya.
Tam bir helal olsun vallahi.
Bu kış sezonunda kurulumunu Nvidia GeForce 50 serisi bilgisayarlarla bir üst seviyeye taşımayı düşünenler varsa buraya. Oyunlarınız daha akıcı, videolarınız daha keskin ve iş aksamınızı daha kolay hale getiren akıllı yapay zeka teknolojisiyle güçlendirilen yeni nesil ekran kartlardan bahsediyorum. Teknolojilerden bahsedecek olursak 1. DLSS 4 yapay zeka destekli çoklu kare oluşturma teknolojisiyle FPS'inizi 3,8'e kadar yükseltebilirsiniz. Oyun ayarlarınızı değiştirmeden daha fazla kare elde etmenizi sağlar. Bu güç artışı sahnedeki her detayı daha keskin, her hareketi daha akıcı hale getirir. Ray Tracing açıksa da ışıklar, gölgeler ve yansımalar fiziksel gerçeklik kurallarına göre tepki veriyor. Camda, metallerde, yüzeylerde ışığın davranışı doğal bir şekilde yansıyor ve oyun dünyası sinematik bir görünüme kavuşuyor. 2. Refleks teknolojisi giriş gecikmesini dramatik biçimde azaltıyor. Her tıklama, nişan alma ve hareket anında ekrana yansıyor. Bu da özellikle rekabetçi oyunlarda ciddi bir avantaj sağlıyor. Sonuç olarak daha yüksek FPS, daha gerçekçi grafikler ve en düşük gecikmeyle çok daha hızlı tepki veren bir deneyim. Bu entegrasyon boyunca Valorant'ı ekranda gördüğünüz bu sistemle oynadım. FPS ayarları sol üstte gördüğünüz gibiydi. Ekran kart tarafında PNY GeForce RTX 5060 Ti tercih edilmiş. Serin, sessiz ve stabil çalışan uzun vadeli oyun ve yayın için güven veren bir model. İşlemci tarafında ise üzerinde Ryzen 5 7500F vardı. Siz de açıklama kısmına bıraktığım ince hesap linkinden hem bu sistemin tüm parça ve detaylarına hem de diğer sistemlere de hızlıca ulaşabilirsiniz. Bu videoya sponsor oldukları için Nvidia, PNY ve ince hesaba teşekkürler. Of çok güldüm ya. Ne oluyor lan?
O ne?
Vur onu, vur, vur. O götü vur, o götü vur sağ.
<laughs>
Dur bana sarıl bir dakika.
Flash atıyor.
Of of of, cesedini tara, cesedini tara.
<laughs> İbo flash geliyor, hazır ol.
Adamlar A'da default yapıyor ya.
Flash geliyor İbo.
Evet.
Gelmedi.
Görüm.
Ya bile bile lades olmak nedir? Nasıl olmak?
Sağ üstte, bir de solda.
Spike A'da düştü.
Bak bak ne kanka. Süre ama Reyna no, Reyna no.
Spike A'da düştü.
Ya vallahi.
Bak şimdi tek gücümde kuracağım Ali'nin tepkiye bak. İnşallah kaybederiz ya bu maçı.
Ya da ben yaşlandım.
Ya bak görüyor musun? Bilerek yapıyor bak. Bilerek yapıyor. Bir anda makara çıktı CKM'de, yemin ederim bak.
A'da görünelim, birden B'ye gidelim bence.
Bir şey demek istiyorum.
Bak böyle kal ve 20 saniye.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben bir uğraş.
Ali bekle, biraz daha kal. Önüne bak, A'ya doğru bak. Sen A'da kal, biz gidelim B'ye.
Guys, let's go away, let's go away.
Let's go B, let's go B guys. Sen kal orada, kal kal kal. Seni görsünler. Ama ölme, geri dön sonra son 5 saniye kala.
Tamam.
Let's go back to A.
Lan yayın gitti. Vuruşlarım görüldü mü yayında?
Ay bak.
Açtım tekrardan da. Göründü mü? Klasik roundu.
Yatırdım.
Görünmüştür herhalde ya.
Oğlum Cenk abi yayın operasyon çekmiş.
Alright, he
Hedef yerde.
Cenk abi iyi misin?
Someone should be B, but no info somewhere.
Spike Cacı cacı.
Yok mu? Nasıl yok lan?
Ares oynuyor.
İki kill görebildim.
Ah gel.
Tamam kafi ya. Nice.
Platelo gibi hissediyorum şu an kendimi. Adamlar Judge oynuyor, Bucky oynuyor, Odin oynuyor, Ares oynuyor.
O takımında Ali olduğu için öyle geliyordur.
Adamlar göt göt, adamlar göt. Bak ne alaka? Burada ne alaka ben ya?
<laughs> Nice oğlum.
Aa yaşadım lan.
Bir sağında.
Aa bir daha yaşadım lan.
Helal. O da orada olabilir. City, City, City. Oy Cenk. Bir konuşma Cenk.
Abi Cenk abiye soru soracağım. Cenk abi, Radiant olmak mı daha zor, ben de win almak mı?
Sen de win almak.
Ben vuruyorum vuruyorum da işte hile olmasa. Hileden korkup vurmaz, şey yapmasa kardeşim.
Gençleştim resmen.
Sattık dümenden toparladık sonra orada. Ama iyi satmıştık yani şurada.
İşte var.
Ayakta kalan son oyun.
2B bro.
O ne oğlum, adam yürürken bir tane attı ya. Market.
Bro don't win this round please.
O ne demek abi?
Ben Spike'a şunu atayım da çözsün.
Alır ya. Allah. Ya artık bu adam kadar çalmadı. Of be, alamadı ama be.
Is he have time?
Ya abi bu adam <laughs>
Fuck, it's half. Who is the smoke?
<laughs>
Cenk abi mi smoke attı Spike'a?
Evet.
Yok artık Ali. Ben Spike'a şunu atayım da çözsün.
Alır ya.
Pick up.
Gençleştim resmen.
Lan C'ye el alışkanlığı ya. Yanlışlıkla bastım.
Sis atıyorum. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum yalana bak ya.
Spike ortada düştü.
Neredeydi?
Sol.
Sis atıyorum.
Ya!
Club is short.
Bakmak.
City close. Yakın city biri.
Şimdi eğlenme sırası ben.
Ali Ali kendimizi A'da gösterelim.
Ya ben gideyim mi A'ya?
Gel A'ya.
Drop sola.
Sonra mid'e gideceğiz birden, tamam mı?
Sis atıyorum.
Maybe B push someone.
I smoke A-Link. Let's go B.
Heavy push.
Bakmak yok.
Break the door please.
I will try, I will close it.
Ali geri dön oradan.
Ah, there's smoke, there's smoke, there's smoke.
I have your behind. Aldım ben gözü. Ne oldu?
Ah, öldü diye bıraktım lan.
Spike B'de düştü. Spike bende.
Maybe backside, I don't know. Ali full screen al kendini.
The break my trip.
Spike kuruldu. Gizlice bakmak yok.
Birebir oyna ya. Bizimkinin canı az.
Lan hangi ara gittin oraya? Duymadım.
Smoke is gonna fade soon.
No, I didn't hear, sorry.
Aa, hiç smoke.
Nice.
Nice be.
Nice lan, götüne girsin Reyna bu. Abi her round kamera büyük şey yap, elim ağrıdı ya.
Ali git B'ye git. B'ye git, B'ye git. Gelme buraya.
Entry guys, three, second entry, let's go together.
Bu der.
Three more that. But the locus B, the locus.
Umarım kaybederiz roundu.
Yeah, I'm
Devam et, devam et.
I'm pushing elbow.
running, I'm running.
Helal lan sana.
Oo, ne diyorsun ya?
Bu arada o
I shot.
Arka geliyor bu arada ya. It's behind you maybe bro. Watch out. Sorry.
No, coming from.
Niye bu kadar geç geldi ya?
abi yapmayın be.
I troll.
GG guys.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Eline sağlık Eva.
Görüşürüz.
Harbi aynı adam ha.
Abi ama ne oynadım bak. Hattını bildirdin mi Cenk abi? Ne yapıyorsun?
Duosu kimmiş onun? Voldex. Var mı? Voldex var. Kayo'ymuş duosu.